Oyun kale vuruşuyla devam edecek eğer hakem ilk yarıyı bitirmezse derken ilk yarıda son düdük geldi. Takımlar soyunma odasına sıfır sıfırlık beraberlikle gidiyor. Hocam aslında maç öncesinde konuşma imkanı bulduk. Sanırım beklediğimiz gibi bir maç oldu ilk kırk beş dakikada.
Evet. Tabii şimdi hangi takımın isteği gibi oldu? Trabzonspor'un. Neden? Gol yemedi. Biraz sıkıştırdı oyunu. Geniş alana atak yaptı. Pozisyon da buldu. Öne de geçebilirdi. Ee, ama ikinci devre böyle olmaz. Özellikle Alanya kazanmak adına mutlaka daha fazla risk alacak. Yine belki pozisyon da verecek. Belki Trabzonspor da oyuncu değişiklikleriyle oyuna belki değişiklik yapıp katkı sağlayacak. İkinci devresi de çok mücadeleci. Bence daha da keyifli olacak. Biraz daha fazla pozisyon izleyebileceğiz.
İlerleyen dakikalar daha fazla pozisyona gebe diyor Abdullah Ercan. Mehmet Emin Uluç bir ilk yarı değerlendirmesiyle başlayalım.
İstediğini oynayan Trabzonspor oldu. Onu söyleyebiliriz. E, son dakikalarda biraz e, paniğin de etkisi belki. E, çıkmakta zorlandılar. Alanya'nın da doğru baskısı vardı. Onu da belirtelim. Ama e, ikinci yarıda Alanya'nın oyuncu değişikliklerine gerek olmadan Alanya'nın oyunu değiştirebilecek kapasitesi var. Ama Trabzonspor'un öyle çok fazla alternatif olduğunu düşünmüyorum. Bu arada yine aynı şeyi söyleyeceğim. İlk yarıda Djaniny'nin kaçırdığı pozisyonunu umarım aramazlar.
Evet.
Yani çok net bir pozisyon. Orada alacaksın, atacaksın artık. Orada işte ayağımın ucuyla dokunayım, dürteyim falan olmayacak. Yani net bir gol vuruşu yapman gerekiyor. Senden beklenen o yüzden bu takımdasın. E bir de takımın bu kadar ihtiyacı varken, yani atıyorum üç sıfır önde olursun, lider olursun, kafan rahat olur, keyif yaparsın da hadi yap kardeşim. Hadi öyle bir lüksün olsun. Öyle bir durum da yok.
Ama Alanya çok çıkarıyor. Yani aşırı savunmasını öne çıkaran bir takım.
Evet.
Ya girdiği pozisyon kadar zaman zaman çok da pozisyon veren. Mesela ben e, Alanya Karagümrük maçını izlemiştim. O kadar zevkli bir oyundu ki bir orada oynanıyordu, bir burada. Karagümrük de çok pozisyona girdi ama Alanya kazandı. Çünkü daha etkili vuruş yapabilen oyunculara sahiptiler. Şimdi de Trabzonspor'un iki tane savunma arkasına girdiği pozisyonda Alanya'nın stoperleri acayip derecede açık. Ne adamı alabilirler ne kademe yapabilirler. Öyle yakalandılar.
Mesela orada
Böyle yine yakalanabilirler. Onu söylemek istiyorum. Hı hı. Tercih konusunda Djaniny'nin tercih edilmesi bunun üzerinden olabilir.
işte onu söylüyorum ben de. Doğru oyuncuyu tercih etmişsin de oyuncu doğru vuruşu yapamamış.
Doğru.
Bu arada Pereira'nın pozisyonunu hatırlarsanız o pozisyona giren Abdülkadir olsa ya da e, forvet oyuncusu olsaydı farklı sonuçlanabilirdi. Çünkü Pereira orada oynayan bir oyuncu değil. Futbol aklı o bölge için e, doğru evrimi tamamlamamış. Oyuncuya bakarsan koşuyu yaparken sola doğru açılıyor. Halbuki içeriye doğru kat etse, kendisi gitmeyi düşünse belki de o e, sıkışıklığa sebep olmayacak ama oyuncu sola doğru açılarak gidiyor, bir de bakıyor kim geliyor diye, kime vereyim topu.
Evet.
Oyuncu vurmayı düşünmüyor. Oyuncu pas vermeye odaklanmış.
Yani aynı pozisyona mesela Ekuban girse, Ömür girse farklı sonuçlanabilir.
Ben ama bir katkı yapayım. Enteresan da bir durum ortada. Trabzonspor'un savunma arkasına yaptığı iki koşuda da Pereira var.
Evet.
Bir tanesinde offside'de bırakıyor. Karşı karşıya Djaniny'ni kaçırıyor.
Evet.
İkincisinde dediğine katılıyorum. Orada daha en kısa yoldan golü yapmak zorundasınız. Çünkü neden? Rakibi eksik yakalamışsınız. Ya vuruşu iyi yapacaksınız ya da golü atabilecek birine en basit şekilde topu çıkaracaksınız.
İşte o koşuları yapıyorsun da o koşuları yapan adamın Pereira olması, mesela Ömür yapması, Ömür yapmalı o koşu.
Sonuçlandırma. Evet.
Yani Pereira belki sağdan dışarıdan açılacak, Ömür içeriye kat edecek.
Ama çok şeyler Mehmet, koşular e, merkezden oldu. Merkezden savunma arkası oldu.
Evet.
Ömür'e o koşuyu yapabilmesi için biraz daha bekle stoper arasından öyle bir koşu yapması lazım.
Hocam o, söylemek istediğim şey şu. Belki de Pereira'yı sağa kaydıracaksın, Ömür'ü içeriye çekeceksin.
Yo yo. Ha, o da olabilir. Oyunun içinde olabilir.
Yani oy, oyun içinde hamle. Alanya için konuştuğumuzu Trabzonspor da yapabilir belki. Madem böyle bir fırsat veriliyor, Alanya'nın böyle bir aksaklığı var, onu değerlendirmek anlamında.
Var var. Böyle bir zafiyeti var Alanya'nın. Çünkü bu kadar oy, önde oynamak için uğraşan, çalışan Hı hı. ve oynayan bir takımın defansta bu kadar geniş alanda yakalanması kadar olağan bir şey olamaz. Ha, doğru mu? Doğru değil kesinlikle.
Hocam geniş alan için uygun oyunculardan bir tanesi de Trabzonspor adına bunu söylüyorum. Apobe.
Tabii.
Aslında dar alanda çok etkili değil ama geniş alan için ideal oyuncu.
Tabii.
Oyun onu çağırır mı?
Vallahi bir değişiklik de olabilir eğer böyle devam ederlerse.
Hı hı.
Geniş alanda yakalanmak istemiyorsanız ya dönen ikinci topları alacaksınız ya da faul yapacaksınız. Başka şansınız yok. Ki bu oyunu tercih ettiyseniz, hücum ağırlıklı, devamlı baskılı bir oyun oynayacaksanız bu bütün oynayan bu takımlar için geçerli.
Hı hı.
Ya ikinci topu alacaksınız ya da faul yapacaksınız. Başka şansınız yok.
Evet.
Yoksa geniş alanda allemi cihan olsanız yakalanıyorsunuz yani.
Oyun böyle devam ettiği takdirde acaba Trabzonspor tarafı orta alana Lewis Baker'ı katma düşüncesine girer mi? Bir kazanma hamlesi olarak, yoksa maçın sonuna kadar mevcut kurguda mevcut orta saha oyuncularıyla mı devam etme düşüncesi olur?
Valla bu oyun bu skorla devam ederse oyuncu değişikliğini daha önce Alanya kullanacak. Öyle gözüküyor. Ya ama şu an ilk yarı itibariyle ben iki takımın da aynı oyuncu grubuyla ikinci devreye başlayacaklarını tahmin ediyorum.
Mehmet Emin Oluç.
Yani Trabzonspor yine aynı yere sarıp duruyoruz. Belki Baker'ı oyunda göreceğiz de. Baker girdiğinde kim çıkacak? Yani orta sahadan oyuncu çıkartıp, ben mesela ondan hiç haz etmiyorum. Yani sol bek aksıyor, çıkartıyorsun sol bek yerine sol bek, sol açın yerine sol açık. Değil. Aldığın oyuncu takımın bütün ritmini değiştirecekse oyuncu değişikliğine ben sıcak bakıyorum. Yani belki de e, Djaniny'yi alacaksın oyundan. Efendim e, Baker'la ortayı dörtleyeceksin de Ömür'ü ileriye atacaksın. Böyle bir şey olacaksa ben buna sıcak bakıyorum.
Oyuncu değişikliği olabilir tabii.
Ama bu oyun tarzında Djaniny çıkmaz.
Evet.
Yani eğer Djaniny'yi çıkaracaksan aynı tip bir oyuncu sokmak zorundasın.
Ekuban'ı.
Veya gerideysen ikili oynayacaksın.
Evet.
Evet, şunu söylemeye çalışıyorum hocam. Şimdi dört üç dedik ya.
Hı.
Yani dört dört ikiye mi? Atıyorum dört beş bire dönebilirsin.
Hı. Skorun durumuna göre dedi o.
Şu gidişata göre yani e, o ileriye atılan toplar var ya, oraya koşacak adam arıyoruz ya biz. İşte o topları daha çok atabilmek için Alanya'da oyunu kurdurmamak adına ne bileyim orta sahayı kalabalık tutup daha çok top kazanmak gibi bir şey, bir üretim anlamında. Yoksa bu şekilde oyunu da kitleyebilirsin aynı şekilde.
Ben ben bir şey daha sanki oyun Alanyaspor'a, Trabzonspor böyle pozisyon vermemeye devam ettiği sürece Alanyaspor için duran topların daha bir önemli hale geleceği bir durum oluşacak gibi hissediyorum.
Bu arada Alanya'nın kullandığı son korneri hatırlıyor musun? Bak, ön direğe yapılan bir orta var. Top arkaya gitti. Kimse dokunamadı ama gitti.
Evet.
Şimdi Alanya bak Alanya'nın kullandığı duran toplara bak.
Ha, bir organizasyon var yani.
Bir de Trabzonspor'a bak. Kamil Ahmet geldi, baktı, ortaladı, geriye doğru koşusunu yaptı. Bu böyle olmaz ya. Bak Fenerbahçe'den bahsediyoruz. on iki gol attılar. sekiz tanesi duran top. Yani üçü penaltı, beş tanesi korner organizasyonu. beş tane korner organizasyonundan neredeyse attıkları gollerin yüzde ellisine tekabül ediyor ya.
Evet.
E sen şurada üç tane, dört tane korner attın.
Daha fazla kullandı Trabzonspor.
Benim gördüklerim hocam, yani kafayı çevirdiğimde görüyorum.
Evet.
Hop oradan arka direğe, bir tane zaten kornerden direkt out'a çıktı, oradan gitti falan. Ya yapıyorsun da neye yapıyorsun yani? Emin ol ben de o kadar orta yaparım yani.
Kamil Ahmet oradan niye korner kullandı biliyor musun? Sağ ayaklı sol bek oynuyor ya, kendisine yakın taraf oradan sağ içe, içe attı.
Hı hı.
Orada yakın olduğu için attı. Dediğine katılıyorum. Trabzonspor'un ofansif anlamda e, duran toplarında gerek korner gerek frikiklerde şu kırk beş dakika itibariyle planlanan bir organizasyonu yok. Ama Alanya'nın var.
Hocam zaten Trabzonspor için bugün için amaç günü kurtarmak bir şekilde.
Tabii tabii kesinlikle.
Yani o planlamaları da yapacak belki çok fazla zamanı yok. Bundan sonra gelecek teknik direktör Abdullah Avcı ya da bir değişiklikle başka biri kim olursa olsun o planlamaları da yapmak durumunda. Alanyaspor'un ve Trabzonspor'un yedek kulübelerindeki isimleri de arkadaşlarımız görüntüye getirdiler. Çok hızlı bir şekilde ben de sayabilirim. Ahmet Güney, Ahmet Gülay, Fatih Aksoy, Ceyhun Gülselam, Hasan Ayaroğlu, Berkan Kutlu, Efkan Bekiroğlu, Umut Güneş, Tayfur Bingöl ve Mustafa Pektemek. Aytemiz Alanyaspor'un yedekleri. Konuk takım Trabzonspor'da kulübede Erce Kardeşler, Marlon, Mecit Hoseyni, Gaston Campi, Yusuf Sarı, Lewis Baker, Safa Kınalı, Ahmet Canbaz, Anthony Nwakaeme ve Benik Afobe yer alıyor. Trabzonspor'un da yedekleri bunlar. Anthony Nwakaeme bir sakatlık durumu söz konusu ama kadroda var. Oynaması, şans bulması beklenebilir mi?
Yani duruma göre şimdi e, Bağlantıda sevgili Yunus Emre'nin söylediğine göre son üç idmana katılamamış. Pardon, üç idmana katılamamış. Son idmanda kısa bir e, bölümde takımla çalışmış. Yani evet, Trabzonspor zor durumda, kazanma ihtiyacı var ama e, Nwakaeme'nin durumunu bilmiyoruz.
Ne kadar hazır?
Yani ne kadar hazır, bir de oyuncuyu bugün sahaya atıp ondan sonra bir ay, bir buçuk ay faydalanamayacaksan tam milli ara var da hani Nwakaeme'sin böyle riske edebileceğiniz bir oyun da değil. Oyuncu da değil.
Doğru.
Dolayısıyla hani bu oyun tarzında Trabzonspor pozisyon üretebilir. E, kazanacak fırsatları da bulabilir. Hani ne kadar kitlenecek ki oyun Nwakaeme'ye o ateşe atasınız. Ben sıcak bakmam yani.
Hocam eğer hazırsa sizce kullanılmalı mı bu maçta?
Kim?
Nwakaeme.
Kesinlikle hazır.
Hazırsa her türlü kullanacak canım. Hazırsa tabii kullan yani.
Yani Trabzonspor'un bir numaralı skoru değiştirecek oyuncusu Nwakaeme. Hadi iki numara deseniz belki Ömür'ü söyleriz ki o biraz form düzeyi olarak geride gözüküyor. Başka oyuncusu yok.
Hı hı.
Ama geçen sene bir çırpıda beş altı tane sayabiliyordunuz. Ama şu an öyle bir şey yok. Bir şey daha söyleyeceğim. Sanki bu oynanan oyun Nwakaeme'lik değil. Ama Trabzonspor öne geçerse kullanılabilir. Biraz daha topa sahip olma, baskı yediğin zaman adam eksiltme ki bunları çok iyi yapıyor.
Topu tutma anlamında.
Yani ve sonuçlandırmayı da iyi yapıyor ama şu anda bir geçiş oyunu oynuyor Trabzonspor. Yani sıkışık bir orta sahayla kaptığı toplarla geniş alanda yakalanan bir Alanyaspor'un savunma arkasına veya nasıl söyleyelim e, savunma arasına attığı toplarla pozisyon bulabilecek bir oyun oynuyor. Ne kadar götürür bilmiyorum ama şu anki görüntüye göre ihtiyaç yok.
Yani oyun çok acil bir şekilde şu an çağırmıyor Nwakaeme'yi.
Şu an yok, evet.
Alanyaspor Trabzonspor karşılaşmasında ikinci kırk beş dakika az sonra başlayacak. Trabzonspor'un saha içerisine baktığımızda aslında en yetenekli, en yaratıcı oyuncusu Abdülkadir Ömür. Kadrodaki futbolculara baktığımızda. Peki bu beklentinin karşılığını ilk kırk beş dakikada bize verebildi mi?
Abdülkadir bana bunu hiç veremedi. Ömür. Sürekli anlatıyoruz. Ömür öyle, altyapıda öyleydi. Ümit milli takımlarda da öyleydi. Bu pozisyonda oynamıyordu. Daha ortada sekiz gibi oynuyordu herhalde. Hocam daha hakim konuya. Sonra sağ attılar. Şimdi ne anlatıyoruz biz? Sen mesela maç anlatıyorsun. Anlatıyorsun işte Abdülkadir sağdan girdi, çalımlarla girdi. Devamı şu. Faul, out, korner, rakipten döndü vesaire vesaire. Gol sesi çok az geliyor. Asist sesi bir tık üstünde geliyor. Şimdi istatistiklere bakalım. Ömür'le Nwakaeme'nin arasında on yaş fark var. on yaş var.
Attığı gol, yaptığı asist iki tane Ömür yapıyor. Daha da fazlası yapıyor.
Ya bu kadar yetenekli bir oyuncunun daha skorere olmasını isteriz, bekleriz.
Çok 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 daha fazla. Ha, ağır bir sakatlıktan çıktı. Ya sakatlıktan önce de çok fazla bir şey yapmıyordu.
Yani yetenek mi performans mı diyor.
Evet.
Onu anlatıyor.
E, benim derdim o.
Nwakaeme de tabii olağanüstü bir yetenek.
Tabii tabii.
Ama Nwakaeme karşını veriyor sana.
Çok farklı bir oyuncu.
Ömür henüz vermiyor bunu.
Evet.
Ömür bizim öz evladımız. İnşallah beni utandırır, çok daha fazlasını yapar ama Ömür'ün maçında topla yaptıklarını nerede nihayete eriyor? Sen biraz önce kim için dedin? Serkan için dedik değil mi?
Evet.
Serkan efendim güzel geliyor ama o son pası vermekte. Ömür de Serkan'dan daha güzel geliyor. Jeneriklik gelişleri var. Ama son noktaya da ne yapıyorsun? Ben o anlamda çok ciddi anlamda eksik buluyorum. Evet, çok efendim yetenekli oyuncu.
Doğal yetenek inanılmaz seviyede.
Ona bir şey söylemiyorum.
Evet.
Ama golle bitmiyorsa o pozisyon, istersen bütün takımı ipe diz. Bana ne yani?
Hocam evet, bu kadar yetenekli bir oyuncu söz konusu. Ben de Abdülkadir'le ilgili hep aynı şeyi düşünüyorum. Skora daha fazla katkı verdiğini görmek bizim hakkımız diye düşünüyorum.
Tabii tabii kesinlikle.
Bilmiyorum, katılıyor musunuz?
Herkesin hakkı. Türk futbolunun hakkı. Çok büyük beklenti içerisindeler.
Evet.
Ee, zaman zaman yanlış oynuyor.
Hı hı.
Ee, yapması gereken hareketleri veya girmesi gereken pozisyonlarda zaman zaman olmuyor. Çok uzakta kalıyor. Ve bence en büyük eleştiriyi şurada alıyor. Skora ve oyunun neticesine yönelik yerlerde onu göremediğimiz için alıyor. Yoksa ikimiz de diyoruz ki saf yetenek, doğal yetenek, topa sahip olmada sıkıntı yok, adam eksiltmede sıkıntı yok.
Evet.
Ama Nwakaeme'yi ne diyoruz? Neticelendiriyor. Oyunun neticesini değiştiriyor. E, tabii bu kadar acımasız eleştiri şey mi acaba, hak ediyor mu? Biraz daha böyle yetenekleri de bulmak zor yani.
Hocam
Evet.
Biraz eleştiri
sitem, sitem sevgiden doğuyor. Yoksa biz Abdülkadir bizim dediğim gibi öz evladımız, inşallah çok çok daha fazlasını yapar. Zaten o beklentimiz
olacaktır yani.
Bize bunları söyletiyor.
bu duruma getirdi bizi.
Bir küçük virgül koyacağız. Ahmet Selim Kul bizleri bekliyor. Kameralarımızı